Vellezine yu'minune bima unzile ileyke ve ma unzile min qablik ve bil ahiretihum yuqinun. Onlar ki sana indirilene de senden önce indirilenlere de iman ederler. Basit ders aslında, buraları çoğu ezbere biliyordur. Hani arkada bir İmam Hatip mezunu var herhalde, bunları biliyordur.
Rica
<laughs> Neyse, sana indirilene de senden önce indirilenlere de iman ederler. Şimdi Allah Azze ve Celle Hazretleri'nin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem nasıl peygamberi ise Hazreti Musa Aleyhisselam'dan tut da Hazreti yani İbrahim Aleyhisselam'dan Nuh Aleyhisselam sallallahu aleyhi ve ecmaîn, onların hepsi de Allah Azze ve Celle Hazretleri'nin peygamberi değil mi? Birini inkar eden hepsini inkar etmiş gibi olmaz mı? Bir ateist vardı, çok çalışmış dersine. Benim gezdiğim o yani. Bu yolda sokakta karşılaştıklarımdan bahsetmiyorum. Büyük büyük sitelerin kurucularından bahsediyorum aslında. Şey yazıyor, Hazreti Musa ile alakalı bir karikatür var, onu paylaşıyor. Hani deniz yarma ile alakalı bir şey var ya. Ya Musa diyor ne yapıyorsun yani, yandaki balık tutuyor, onun o tarafını açmış. Hani alay ediyor. Bakalım Musa'yı da bu kadar seviyorlar mı müminler? Daha Bakara suresinin başını okuyorum. Hani ilk sayfanın ilk ayetlerindeyim daha. Hani la nüferriku beyne ahadin min rusul, biz peygamberler arasında ayırmayız hani ayet var ya. Hani zaten o da bizim peygamberimiz. Bir şey değişmiyor ki. Hazreti Musa'ya tabi olanlar da Müslümandı. Bir şey değişmiyor. Sonra bozup Yahudilik çıktı. Sonra Hazreti İsa'ya tabi olanlar da Müslümandı. Sonra bozdular, Hristiyanlığı çıkardılar. Bilmiyor ki işte. Yapacak bir şey yok. Hani ama sorsan hani okuduk da ateist olduk var ya. Çok okumuşsun be oğlum. Hani daha kitabın başındayız. Etmeyelim. Neyse, konumuz o değil. Müminlerin özellikleri.
Bir Pare olarak topluluğumuzun büyümesi için katıl butonuyla bize katılabilir ve destek verebilirsin.